Evet arkadaşlar, e, bu, e, devam ediyorduk final etabımızla. E, en son bundaydık. Ama bundan daha kolay şeyleri biliyorum. Basketbol nerede? O ihtiyacım da olması lazım. Oldu. O e, tost makinesini açar, açar. O tost makinesi açar. Allah'ım dur. Dur onu. Bu böyle ol- olamayacak. Diğer tost makinesinin şeyine gitmem lazım. Yani deliğine arkadaşlar. Hoppa. Ya girmiştim ya, girmişti. Ay, yanlış yer. Orada Mentos vardı arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Ya nasıl oluyor ya? Ay sinirden sinirden şey olacağım. <gasps> Yapıyorum. Şu an, şu anda ben Ordu'dayım. Allah kabul etsin size. Aa, aa, ne kadar ayıp ya.
Orada ne almam lazım biliyor musunuz? Ee, o, o e, şemsiye vardı.
Siz neredesin sen?
Evet, çıkıyoruz.
Hasan annen telefon aldı bir de tavsiye
Dur, düşmeyeyim diye arkadaşlar şey yapıyorum. Aa, dur. O şey nasıl olacak?
Değil mi? Ya yeni başladı ya.
Ve şimdi oho. Dur, bir tanesini alsaydım ya. Düşerken bir büyük ihtimalle Allah'ım derken ne? Aa, te, te, e, treni çalıştırıyoruz. E, şurada arkadaşlar. Ama, ama onu yapmayacağım. Açık kalsın çünkü bu oyunun bug'ını bilmiştim. Hangisiydi biliyor musunuz? E, şunu. Bakın şimdi. Bak oyunun bug'ını buldum. Ne oldu? Yok, olmuyor arkadaşlar. Olmuyor.
Şem, şemsiye. Şemsiyem var valla. O kafamı vuruyorum şemsiyeyle ha. Şemsiye demedim. Ne şemsiyeyle ya. Ne şemsiye, şemsiye ya. Bir adam söylüyordu size. Ve sonra da bam. Allah Allah. Niye gitmedi ya? O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Ateş alıp da Aa! Neyse arkadaşlar, ben bir şey anlamıştım. Ee, bir tek yapmam gereken, aa, dur bir dakika. Kor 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 kor. Oo. E, helal be dostum. Ay ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor? Bütün şemsiyeler var ya. Oraya gitmem lazım. Ee, olmadı çünkü onu havai fişekten sonra yapmalıydım momentosu. Of, ne yapacağım ben şimdi? Du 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 du. Ateş sönmüyor ya. Oyunun oyunda bir sıkıntı var ya. Çok komik. Ay çok garip. Ay şuradan tırmansaydım derken ah ah. Köpeğini attım arkadaşlar. Ay. Ne oluyor ya? Ay gidemiyorum. Dur. Ha gidiyormuşum. Yıkılmıyor ki. Ha arkası. Aa, dur bir dakika. Orada şey var mı?
Allah Allah. Dur bir dakika ya, işe yarayacak mı galiba? Dur, bütün şemsiyeleri almam lazım. Bütün şeyler açık olsun. Hedefimiz Hello Neighbor'ın evin sırtındaki o eve ulaşmak. Tamam. Var mıydı? Dur bak. Bakın bak. Daddy, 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 hurry. Aa, bu ne? Creepy Bonnie geliyor ve bu. Der, onu derken ne? Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu orada be? Of, tekrar denemeliyim ya. Sinirden. Aa dur bir dakika. Ya da en basit, basit kolayın şeyini mi yapsaydım? Şemsiyeleri atmalı, atmalıyım. Ee, basamıyoruz. Çünkü kapatamıyoruz şemsiyenin şeyini. Açıkta zıplamamız var ya. Sip diyor. Sip sip sip. Sip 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 sip. Kutuyu almam lazım ki e, şey nasıl diyeyim? Ee, seslenme seslenme. Elçi vakka. Elçi vakka. Aa olmuyor. Ay. Basketbol olmuyor zaten, o kutu değil zaten canım. Ve şimdi bir tane daha olacağız. Sonra da istek sayıları. Kafayı mı yedim arkadaşlar, yormuyoruz. Heh, daha kolay yapmalıyım ki daha iyi olur. Hoppa. Bence oraya gidi gideyim mi? Yoruma yazın, ben gitmek istiyorum.
Neyse. Bu ne be? Golf topu mu? Ha dur bir dakika. Ee, bir tane daha yapabiliyor muyuz? Bakayım. Dur şemsiyemi atsam. Ben girersem ne olur? <gasps> Oluyor. Ee, sapalabiliyorum arkadaşlar. <laughs> Ay bu ne ya? Dur. Dur dur. Al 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 al. Aa kutu vardı ya, unutuyorum. Dur evin üstüne çıksın. Hayır hayır. Dur çift zıplama, çift zıplama. Aha bak bak bak. Koluna gideyim ben arkadaşlar. Dur gireceğim. Ay yok ya dur. Dur bir dakika ya, olması lazım. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Kutudan zıplayayım.
Kedi mi mırıldanıyor ya oyunda? Belki de Hello Neighbor yapıyordur. Six, seven. B F T I'yi bilenler varsa yorum yazsın. Ben biliyorum, Türkçe dublajını da izledim bir YouTuber'cıdan. Ha bak. Karga var. Karga. Ne haber? Göz var. Bak arkadaşlar, burada simming yazmış. Happy bir- Happy Birthday'deki çocuk, Happy Birthday'deki çocuklar. Bak orada da var. Hello. Java. Tuşu açık kalsın. Hello Neighbor orada. Ha. Ay gene mi? Ha, birazcık bekleyeceğiz. Burada şey var çünkü. Ha, dur açalım. Konuyu arkadaşlar. Dur. Oo, yap, yapmışım. <laughs> Yapmışım arkadaşlar. Gel lan buraya. Aa, dön dön. Otur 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 otur. Doktor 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 doktor. Sen o taraftan geç, ben de o taraftan geçeyim. Bu arada ben büyüyorum arkadaşlar. Gel buraya lan çocuk. Böcük. Bize bu mobil oyunda tip, tip, tipleri değiş, değiştirmiyor yapay zeka olarak. Yüz mimiklerini. Mobilde mimikler yapmıyor yüzle, yüzlerinde ama ne bileyim işte. Işık saçmıyor gözle gözlerinden. Ay, tabii tabii tabii. Gir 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 gir. Hoş hoş hoş. Çabuk çabuk. Doktor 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 doktor.
Zıt zıt tır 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 tır. Yeni bir, yeni bir cimcime gelsin. Hani bu arkadaşımız var ve gol. Hızlan hızlan büyüyorum arkadaşlar. Bu ne? Gel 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 gel. Hadi. Arkadaşlar orada Hello Neighbor ve e, Karanlık Gölge Adam var. Bak orada gözüküyor. Hello Neighbor da orada. Ay. Görüşürüz. Evet, oyun bitti. Görüşürüz. Veda ediyoruz.